19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı münasebetiyle bir programımız daha var. Burada da konuğumuz Kerem Fedakar. Kerem bizim arkadaşlarımızın oğlu. Çocukluğundan beri tanıdığımız bir gencimiz. Artık benim boyumu geçeceğini iddia ediyor ama onunla bir 3-5 sene sonra görüşeceğiz inşallah. Ne diyorsun Kerem? Geçecek misin benim boyumu?
Geçeceğim.
Kararlı Kerem. Muhtemelen de geçecek. Çünkü bizim yaşımız ilerledikçe boyumuz biraz kısalıyor. Gençlerin boyu da yaş ilerledikçe uzuyor. Böyle bir ters orantı var. Belki o sayede geçebilir diye düşünüyorum. Değil mi Kerem? Peki. Kerem Fen Lisesi 10. sınıf öğrencisi. Ortaokuldan liseye geçtiğinde eğitime dair bir takım farklılıklar oldu mu? Zorlandı mı? Yoksa normal ortaöğretim içerisinde bir okul değiştirdim gibi mi oldu?
Hmm, 9. sınıf ve 10. sınıfı daha rahat bekliyordum. Öyle değildi. Öğretmenlerimiz de daha rahat olacağını söylüyordu ama öyle değil.
Hmm.
Zaten AYT ve TYT sınavlarından sorumluyuz.
Evet.
Tüm senelerden sorumluyuz yani LGS gibi tek bir seneden sorumlu değiliz.
Hmm. Sen Fen Lisesi'nde okuyorsun. Dolayısıyla ortaokul hayatında da gayret gösterdin. Neticede Fen Lisesi'ne girebilmek için belirli bir akademik başarı gerekiyor. Bu akademik başarıyı sağlarken tavsiye edebileceğin, bugünkü ortaokul öğrencilerine söyleyebileceğin şeyler var mı?
Kendilerini çok kasmasınlar ilk 3 senede. Tek seneyle geçilebilecek bir sınav.
Bu senin için geçerli herhalde. İstersen 2 seneye çıkartalım onu.
2 sene olsun.
Peki 2 seneye çıkartalım. Yani 7. ve 8. sınıfta daha dikkatli olmaları iyi olur.
Evet. Dersleri derste dinlesinler.
O çok önemli değil mi?
Hı hı.
Maalesef bugünkü öğrencilerin dersi derste öğrenmek gibi bir şeyleri yok, çabaları yok.
Evet.
Sen onu çok iyi yapıyorsun. Ben daha önceki okullarından da biliyorum. O konuda gerçekten iyisin. Peki seni bu eğitimdeki akademik başarıyla ilgili ailen, annen, baban, onların sana katkıları, tavsiyeleri oluyor.
Onlar bana çok yardımcı oldu. Hep arkamdan desteklediler. Dershaneye gönderdiler. Özel ders aldırdılar.
Hı hı.
Yani başarı için yapabilecekleri her şeyi yaptılar.
Hı. Senin kariyer planlamanı biraz annen yapıyor ama sanki, değil mi? Sanki annen motive ediyor seni falan. Öyle mi? Daha çok.
Evet.
Peki. Şimdi Fen Lisesi'ne geldin.
Hı hı.
İnşallah 2 sene sonra da lisans eğitimini yapmak üzere bir tercihte bulunacaksın. Şu anda bir düşüncen var mı? Fen bilimleri alanı mı, sağlık bilimleri alanı mı, sosyal bilimler alanı mı?
Sosyal bilimler benim dikkatimi daha çok çekiyor ama şehrimizdeki en iyi lise fen lisesi olduğu için buraya geldim.
Evet.
Çok fen bilimlerine ilgili değilim.
Hı,
Yani muhtemelen sayısaldan da girmeyeceğim sınava.
hı,
O eğitim sistemimizin problemi mi desem?
evet. Türkiye'de öteden beri en iyi puanları alanlar genellikle fen bilimleri ve sağlık bilimleri alanında tercihlerde bulunurlar. Doğru söylüyorsun. Sosyal bilimler alanına da tercihte bulunmak konusunda hem okulların hem de ailelerin biraz şerh düşüyorlar. Daha çok mühendislik bilimlerine ve sağlık bilimlerine yönlendiriyorlar. İnşallah senin için de hayırlısı olur. Sen çocukluğundan beri zaman zaman böyle güzel girişimci fikirler şey yapıyorsun. Mesela bir ara annene mali müşavirliği bırakıp bir bakkal dükkanı açmak, market açmak gibi. Bunda şeyin neydi? Yani çikolataları bedava getirmekten başka bir amacın var mıydı?
Hayır, olan çikolataları bedavaya getirmek istiyorum.
Sadece bunun için anneni <laughs> böyle bir işe ikna etmeye çalıştın, öyle mi? Hala ama girişimci bir şeyin var senin, değil mi? Yani
Evet.
girişimcilik konusunda biraz daha düşünce geliştiriyorsun. Var mı böyle yeni düşüncelerin?
Ya atıyorum çocuk nenisi oyuncaklarını alıyorum, satıyorum.
Ha, öyle mi?
Evet,
Ha, kendi kendine iş oluşturuyorsun şu anda.
evet.
Oo, çok iyi ya. Bravo. Güzel, sevindim böyle girişimci bir insan olman. Çünkü maalesef Türkiye'de herkes girişimcilikten uzak durmaya çalışıyor. Halbuki bir ülkenin büyümesinin, ekonominin ekonomik anlamda gelişmesinin en önemli aktörleri girişimcilerdir.
Evet.
Değil mi? Mesela bugün ABD'de kimler var girişimci sence?
Mark Zuckerberg, Elon Musk.
Değil mi? Jeff Bezos, işte ne bileyim Bill Gates gibi ki bunlar da ciddi girişimleriyle hem ülkelerine hem de dünyaya değer katıyorlar. İnşallah gelecekte sen de öyle olursun.
İnşallah.
İnşallah. Peki şu anda ikinci sınıfın bittiğini varsayarsak 2 yıl liseden 4 yılda lisans diyelim, 6 yıl. 2 yılda yüksek lisans verelim, 8 yıl sonra. Ne düşünüyorsun? Bu eğitim hayatının tamamını Türkiye'de mi yapmak, işte lisansüstü yurt dışında yapmak gibi bir hedefin var mı? Veya Türkiye'de kendini hangi konumlarda görmeyi hayal ediyorsun?
Yurt dışına çıkmak ve yurt dışında okumak istiyorum ama sonrasında geri dönmek de istiyorum.
Hı hı, mutlaka dön zaten.
Gerçi evet.
Beyin göçü şu an en büyük problemlerinden biri ülkemizin.
Evet.
Yetiştirdiği gençleri yurt dışına bedavaya kaptırması.
Maalesef değil mi? Bunca yıl yatırım yapıyoruz.
Evet.
İnşallah sen eğitim hayatının bir kısmının yurt dışında yaşasan da yapsan dahi ülkemize döneceksin. Afyon'a dair işte senin kendi kuşağınla ilgili olabilir. Bizim gibi insanlar için de, yani farklı yaş grubundaki insanlar için de olabilir. Arzu ettiğin bir şey, görmek istediğin bir şey var mı? Afyon'da şunlar olsa güzel olur dediğin.
Afyon'da merkezler tam bütünleşemediği için işte Erenler var, burası var. Şimdi Uydu Kent var atıyorum.
Hı hı.
Daha bütün merkezden şehir açılırsa nüfus arttıkça daha mantıklı olur bence.
Hı. Ya merkezdeki yoğunluktan biraz sen de şikayetçisin o zaman.
Hı hı.
Öyle mi? Evet. Peki Türkiye'ye dair gençlerin özellikle önünü açabilecek beklentilerin neler? Devlet, ülke neler yapabilir?
Eğitim konusunda yenilikler getirilebilir.
Hı hı.
Mesela her şehirde, her yerdeki eğitim aynı olmayabilir.
Evet.
Meslek liseleri bölgeye göre eğitim verebilir.
Hı hı. O güzel. Bize söylemek istediğin son olarak bir şey var mı?
Evet, teşekkür ederim.
Peki arkadaşlarına, senin gibi genç arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı? 19 Mayıs münasebetiyle.
Hmm, yok.
Peki bayramlarını kutla en azından 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımızı kutlarım.
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Herkese iyi günler diliyoruz. İyi bayramlar.